Bugün İstanbul'da birbirine çok yakın semtler arasında nasıl bu kadar büyük farklar olabiliyor diye düşünüyoruz ya. Zenginlik, fakirlik, yaşam kalitesi. Bu Osmanlı'da da böyleymiş. Suskunlar romanında Haliç'ten Galata'ya geçmek isteyen birini "Dikkat et, karpuzunu çizdirme" diye uyarıyorlar. Galata ahlaksız, yozlaşmış bir yer olarak görülüyor. Çünkü Galata'da gayrimüslimler yaşıyor. Ticaret var, gece hayatı var, dünyevi zevkler daha göz önünde. Ama kitap burada çok rahatsız edici bir eleştiri yapıyor aslında. Ahlaksızlığın bir dine, bir ırka, bir semte ait olmadığını, insana ait bir şey olduğunu görüyoruz. Çünkü Eminönü'nde de dışarıdan bakınca dükkanının her köşesi dualarla kaplı, dindar görünen ama kıskanç, cimri, merhametsiz esnaflar var mesela. Bir sahnede sokakta bir adam kölesini döverken elindeki yumurtalar kırılıyor. Etraftakiler pişman oldu, üzüldü sanıyor. Oysa adamın üzgünlüğü kölesine değil, kırılan yumurtalara. Yani sen ister Galata'da ol, ister Eminönü'nde. Yozlaşma da, kötülük de, ikiyüzlülük de denizin bir tarafında kalmıyor. Çünkü insan kendini ahlaklı hissetmek için başkasını ahlaksız ilan etmeye ihtiyaç duyuyor. Ötekileştirerek bir kimlik kuruyoruz. Ama o kimlik gerçek değil. Sadece kendimize bakmamak için uydurduğumuz bir hikaye. Kitap bunu bağırarak söylemiyor. Ahlak dersi vermiyor. Sadece sahneleri gösteriyor ve seni kendi çıkarımlarınla baş başa bırakıyor.